Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle abone olduğunuz için çok teşekkür ederim. Her geçen gün kanalımız büyüyor ve bu sizin sayenizde daha fazla örgü severle buluşuyoruz. Bu videoda ne yapıyoruz? Mini kelebekler yapıyoruz. Yapımı oldukça kolay bu kelebekleri bir anahtarlık, bir çanta aksesuarı olarak ya da bir kitap ayracı olarak kullanabilirsiniz. Hazırsanız kelebek yapımına birlikte başlayalım. Ne dersiniz? Öncelikle parmağıma iplik doluyorum. Bu bir sihirli halka. Sihirli halkanın içinden tığımı geçirip üç adet zincir çekiyorum. Çektiğim bu üç adet zinciri bir ikili trabzan olarak kabul ediyorum. Tığıma iplik doluyorum. Hemen yanına bir adet ikili trabzan örüyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Şimdi tığıma iplik doluyorum ve yanına yan yana ikili trabzan örüyorum. Tekrardan iplik doluyorum ve ikinci trabzanımı yapıyorum. Arada bir zincir çekiyorum. Tekrardan tığıma iplik doluyorum. Yan yana iki adet ikili trabzan yapıyorum. Yani arada bir zincir çekip ikili gruplar oluşturuyorum. Bu şekilde toplamda sekiz adet ikili trabzanlarla gruplar oluşturuyorum. Şu an dördüncü grubumu yaptım. Arada bir adet zincir çekiyorum. Beşinci grubumu yapıyorum. Yan yana iki adet ikili trabzan yapıyorum. Toplamda dediğim gibi sekiz adet grup oluşturacağım. sekiz adet ikili trabzanlarla grup oluşturdum. Her grupta iki adet trabzan yaptım. Arada bir zincir çektim. Sihirli halkanın ipini sıkıca çekiyorum. Başta yaptığım zincirin tepe noktasına üç adet zincir yapmıştık başta. O zincirin tepe noktasına batış yapıp sihirli halkanın ipini de tığımın üstünden alıp örgümün içinde gizliyorum. Bir kaydırma yapıyorum. Hemen yanındaki trabzana da batış yapıp bir kaydırma yapıyorum. İkinci kaydırmam. Şimdi boşluğa batış yapıp bir kaydırma yapıyorum ve üç adet zincir çekiyorum. üç adet çektiğim zinciri de bir ikili trabzan olarak kabul ediyorum. Ve tığımı iplik doluyorum. Yan yana iki adet ikili trabzan örüyorum. Başta yaptığım zinciri de bir trabzan olarak saydım. Toplamda bir, iki ve üç adet ikili trabzanım oldu. iki zincir çekiyorum.
Tığıma ipliğimi doluyorum. Yan yana üç adet ikili trabzan örüyorum. Birinci trabzanım, ikinci trabzanım ve üçüncü trabzanımı örüyorum. Tığıma iplik doluyorum. iki trabzan atlayıp hemen iki trabzan arasındaki boşluğa geliyorum ve sihirli halkayı da içine alaraktan yan yana üçlü trabzan örüyorum. iki adet zincir çekiyorum. Tekrardan yan yana üç adet ikili trabzan örüyorum. Sihirli halkanın ipini de içeride gizliyorum. Şimdi yine tığıma iplik doluyorum. ikiye trabzan atlayıp aradaki boşluğa geliyorum. Yine üç adet yan yana ikili trabzan örüyorum. Arada yine iki zincir. Yine aynı noktaya batış yaparak yine üç adet yan yana ikili trabzan örüyorum. Bu şekilde sekiz boşluğu da aynı şekilde dolduruyorum. Aynı şekilde sekiz kere köşeler oluşturmuş oluyoruz. sekiz boşluğa da batış yaparak aynı köşeleri oluşturmuş oluyorum. Yan yana üç adet, ortada iki zincir, tekrar aynı noktaya üç adet batış yaparak ikili trabzanlar oluşturuyorum. Her noktaya bir köşe oluşturuyorum. Toplamda sekiz adet köşe oluşturmuş oluyoruz. sekizinci boşluğa da sekizinci köşemi oluşturuyorum. Arada iki zincir çektim. üç adet ikili trabzanımı örüyorum. Sonuncu trabzanımdayım. Ve şimdi başta yaptığım üç adet zincirin tepe noktasına bir batış yapıp kaydırma yapıyorum ve bir zincir çekip ipliğimi kesiyorum. Elimle bir el ütüsü yapıyorum. Kalan ipliği ilmeklerin arasından geçirerek gizliyorum. Ve en son kalan iplikleri de makas yardımıyla kesip örgümü, bu sıranın örgüsünü bitirmiş oluyorum. Evet, şimdi ikinci sırama geçiyorum. Gösterdiğim noktadan beyaz ipliğimin için batışımı yapıyorum. Bakın buradan batış yaptım. Beyaz ipliğimi alıyorum. Burada bir kilit yapıyorum. Tığıma iplik doluyorum. Hemen köşede yaptığımız iki adet zincirimiz vardı. O noktaya geliyorum ve toplamda on adet ikili trabzan örüyorum.
on trabzanımı yaptım. Şimdi hemen araya batış yapıyorum. Bir sık iğne ördüm. Şimdi tığıma iplik doluyorum. Yine köşenin boşluğuna geldim. Köşe boşluğuna toplamda on adet yine ikili trabzan örüyorum. sekiz tane köşemiz vardı. sekiz köşenin ortasına iki adet zincir örmüştük. O zincirlerin arasına on adet ikili trabzanlar örüyorum. Bu yaptığım beyaz renkteki on adet ikili trabzanlar toplamda sekiz adet olacak. Yani yapraklar sekiz adet olacak. Aslında kelebeğin kanatlarını oluşturuyoruz, yaprak değil. Şimdi arada bir sık iğne yaptım. Yine boşluğa geldim. Yine on adet ikili trabzan oluşturuyorum. Bu üçüncü kanattayım ben. Üçüncü kanata geçtim. Bu şekilde her köşeyi dolduruyorum. Toplamda sekiz kanat oluşturmuş olacağız. Şimdi arada boşluğa batıyorum. Bakın aradaki boşluğa batıyorum. Bir sık iğne yaptım ve son sekizinci kanada gelene kadar örmeye devam ediyorum. Sonuncu kanadıma da geldim. Sonuncu kanadımı bitiriyorum. Son sıralardayım. Son onuncu trabzanımı yaptım. İlk başta yaptığım, batış yaptığım noktaya geliyorum ve bir batış yapıp bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpliğimi kesmiyorum. Bu şekilde önce bir düzenleme yapıyorum örgümü. Daha sonra bu noktadan bakın ikiye katlıyorum. Gördünüz mü katladığım noktayı? Bu şekilde ikiye katladım. Ve tığımı alıyorum. İpliğimi de kesmedim. Burada kaydırma yaparak kelebeğimizi dikeceğiz. Birbirlerine denk getirdim. Her yaprağı, yani kanadı birbirlerine denk getirerek artık kaydırma yöntemiyle birbirlerine birleştiriyorum. Orta noktadan birleştiriyorum. Kaydırma yapıyorum. Şimdi on adet zincir çekiyorum. on adet zincirimi çekiyorum. on adet zincirimi çektim. Şimdi zincirin her noktasına batış yaparak kaydırma yapıyorum. on adet zincirimiz vardı. on adet kaydırma yapmış olacağız. Tekrardan aynı zincirlere batış yaparak.
Sonuncu kaydırmama da geldim. Ve şimdi son kaydırmamdayım. Örgümü döndürüyorum. Şimdi tekrardan on adet zincir çekiyorum. Burada yaptığımın aynısını yine tekrar diğer tarafa yapıyorum. Örgümü döndürdüm ve toplamda yine on adet zincir çekiyorum. on adet zincirimi çektim. Şimdi her noktaya batış yaparak on adet kaydırma yapıyorum. Diğer tarafta yaptığımın aynısını bu tarafta da yapıyorum. Sonuncu kaydırmamdayım ve bitti. Şimdi elimle düzenliyorum. Bir düzeltme yapacağım. Bir kaydırma yaptım ve elimle düzenliyorum. Şimdi örgümü döndürüyorum. Ters tarafında bir kaydırma yoktu. Burada ilmeklere batış yaparak, yani dibe batmadan sadece ilmeklere batış yaparak kaydırma yapıyorum. Bir önceki taraftaki düz tarafındaki görünümü burada da estetik olması için tekrar aynı görünümü veriyorum. Dip noktaya geliyorum ve burada bir zincir çekip artık ipliğimi kesebilirim. Örgümü bitiriyorum. Evet, kelebeğimiz hazır oldu. Mutlu son. Bunu demeyi çok seviyorum. Elimizle de kelebeğimizi düzeltelim. Bir form verelim. Antenlerine bir form verdikten sonra evet bitti. Şimdi içeri ipliğimi de alıyorum. İçeride gizliyorum. Gizledikten sonra kalan ipliğimi de, fazla kalan ipliği de makas yardımıyla kesiyorum. Peki kelebekle neler yapabiliriz? Çanta aksesuarı yapabiliriz, anahtarlık yapabiliriz, kitap ayracı yapabiliriz. Toka yapabilirsiniz ve bunun gibi aksesuarlar da elde edebilirsiniz. Kullandığım tığ iki milimdi. Kullandığım ip koton iplikti. Amigurumi iplikler, yün iplikler kullanabilirsiniz. İp tercihi tamamen size kalmış. Mutlu son. Bir güzel projenin daha sonuna geldik. Keyif aldıysanız abone olmayı, beğenmeyi, bildirim zilini açmayı unutmayın. Peki sizin kelebekleriniz hangi renkte olmalı? Yorumları bekliyorum. Birlikte ilham alalım. Bir sonraki örgüde görüşmek üzere. Sağlıkla, mutlulukla ve bol bol örgülerle kalın.